Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun süre ara vermiştim. Hemen ardı ardına artık videolarımı yüklemeye başlayacağım. İnternetimin gelmesini bekliyordum çünkü. Ee, yeni evimizdeki internetin bağlanmasını bekliyordum daha doğrusu. Bugün e, yeni evimin yeni eşyaları gelecek inşallah. Birkaç hafta önce oluşturduk aslında siparişlerimizi ama e, birçok şey özel ölçülerle olunca beklemek zorunda kaldım. İşte kesimiydi, birleştirmesiydi, boyamasıydı derken tabii ki bayağı vakit alan ürünler oldu. Ama inşallah beklediğime değeceğini düşünüyorum. Ee, birkaç haftadır böyle bunun heyecanıyla oturup kalkıyorum. Neyse ki yurt dışı siparişlerini bitirdim. Polat'la işimi tamamen bitirdim. Artık e, evime tamamen adapte olabilirim. Dükkanıma tamamen adapte olabilirim. Önce evimin eksiklerini tamamen gidermek istiyorum. Bir yandan da e, dükkan için işte mal çekmeye başladık. E, ürün hazırlamaya başladık. Portföy hazırlamaya başladık. E, bir yandan da tabii ki onları da ilerletmeye çalışıyorum. Bugün yatak odamı tamamen sizlerle paylaşmak istiyorum. Önceki halini göstereyim. Benim yatak odası parçalarım Ikea'dan alınmıştı daha öncesinde. Ee, yine bu tuvalet aynasını kullanacağım. Makyaj masasını kullanacağım. Ben bunu çok severek almıştım zaten. Bunu kullanacağım ama komodinler, yatak başlığı değişecek. Zaten kendime bir giyinme dolabı yaptırdım. Onun da detaylarını sizlerle paylaşacağım birazdan. E, komple aynalı bir dolap yaptırdım. E, sanki orada böyle e, bir dolap yokmuş gibi de gözüküyor. Aynalı olunca odayı daha da ferahlattı. Bu şekilde kullandım. Arkada da bir takı e, dolabım var. Onu da gösteririm birazdan sizlere arkadaşlar. Şimdi e, yavaş yavaş sizlere böyle odayı gezdirmeye başlayayım. Ben bir yandan temizlik yapıyorum. Yerdeki halıları kaldıracağım birazdan. E, işte ürünler gelecek, hani girecekler çıkacaklar diye süpüreyim, sileyim. Ondan sonra e, eşyaların gelmesini bekleyeyim. Hatta geldiğinde böyle detaylı şekilde sizlerle de yine paylaşırım. Videoya eklerim arkadaşlar. Bu arada şunu göstereceğim. Ben bunu çok e, böyle tereddüt ederek almıştım. Ama e, güzelmiş. Yani bugün denedim. Hakikaten güzelmiş. E, birazcık böyle deneyerek almak lazımmış. İnternetten almaya güvenememiştim zaten. İyi ki deneyerek almışım. Polatlı'da bir mağazadan aldım bunu. Ama e, memnun kaldım arkadaşlar. Çok güzel e, siliyor. Hiç iz bırakmıyor. O kısmı güzel. Sadece böyle birazcık hani e, yıkadıktan sonra şu kurulama işini biraz fazla yapmak gerekiyor. Yani bunu birazcık fazla sürtüyorum ki e, biraz nasıl diyeyim, ıslak kuru arası bir e, kıvamda olsun ki yerlerde iz bırakmasın diye. Yani sevdim bunu. Yine bunu da e, daha sonra sizlerle böyle detaylıca paylaşırım. Almak isteyen, merak eden arkadaşlar olur, olmuşsa, yani varsa en azından onlara da fikir olmuş olur. Çünkü bu tarz şeyleri hemen hemen hepimiz böyle e, çabuk para verip alamıyoruz. Acaba kullanışlı mı? Acaba işe yarar mı? Hani parasından ziyade eve döküntü oluyorlar sonra. O yüzden ben e, sizlere yine detaylıca bunu da gösteririm arkadaşlar.
Şimdi sizlere detaylıca göstereyim arkadaşlar. Giyinme dolabımı da çok detaylı şekilde göstereceğim. Sizlere de fikir olması için. Ee, ama önce şu komodinleri ve e, yatak başlığını göstereyim. Bunlar eski olanlar arkadaşlar. Ikea'nın parçaları bunlar. E, dolabım da Ikea'ydı. Onu kızımın odasına geçirdim. Kızımın odasında kullanıyoruz. Sadece makyaj masasını değiştirmedim. E, makyaj masasını çok seviyorum çünkü. Bence böyle çok zarif duruyor. E, bunu değiştirmedim. Buraya herhangi bir şey almak istemedim. Bu benim için yeterli. Şurada da benim bir takı dolabım var. Onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle kendimi de göstereyim buradan. E, takı dolabı, takı dolabımı çok seviyorum. Çok kullanışlı arkadaşlar. Ön kısmı böyle e, aynalı. Şöyle içinin açılma şeklini göstereyim. Bakın burada böyle bir kulbu var. Kristal bir kulp. Hatta bu kulba uydurdum bütün odanın parçalarını. Burada da böyle e, yüzük, küpe, işte kolye, ne bileyim bileklik, her hepsinin e, ayrı ayrı yerleri var. Birazcık kızım karıştırmış burayı. Ben burayı çok düzenli rengine göre ayırmıştım ama Azra Beril sağ olsun birazcık karıştırmış arkadaşlar. Ama olsun, şöyle e, en doğalından gösterelim. Bunlar böyle yılların birikimi, onu söyleyeyim. Hepsi imitasyon. E, sadece şuradakiler gümüş. Çoğu gümüş yani birkaç tane imitasyon var orada. Buradakilerin de çoğu gümüş. E, ama diğerlerinin hepsi imitasyon. Yani artık altınlara kesinlikle güç yetmiyor zaten. E, ben bu takı dolabından çok memnunum. Biz bunu şöyle söyleyeyim, beş yıl önce hepsi buradan almıştık. Bayağı da kaliteli bir şey çıktı. Sağ olsun annem ilk evlilik hediyesi olarak, evimin ilk hediyesi olarak bunu almıştı bana. Ve ben hala kullanıyorum. Çok çok memnunum arkadaşlar. Şöyle burayı kapatayım. Ee, bu kafesi de söyleyeyim. Bu kafesi e, yine beş yıl önce arkadaşlar ilk evimde Ankara'ya döndüğümüzde biz biliyorsunuz Beytüşşebap'ta kaldık bir yıl. altı yıllık evliyiz. altı yılımız bitmek üzere. Bir yılı orada böyle hiç çeyizsiz, eşyasız geçirdim ben. Ee, ve hani hiçbir şey almamıştım. Oraya hiçbir şey götürmemiştim. Ankara'ya tayinimiz geldiğinde e, burada eksiklerimi tamamladım. E, o, bunu da o ilk evimde, Ankara'ya ilk geldiğimiz evimizde beş yıl önce English Home'dan almıştım. E, ve böyle içine gelin çiçeğimi koydum. Burada böyle aksesuar olarak kullanıyorum. Hala var mı bilmiyorum ama çok eski sezon. Bu şekilde üzerine de bir e, şey sardık arkadaşlar. Led sardık. Onu da göstereyim size. Pilli bir e, işte detayı var orada. Adaptörü var. Bu şekilde böyle üzerine pil sardık. E, pil ne ya? E, led sardık arkadaşlar böyle tek tek. Bu e, aşama aşama yapılabiliyor. Mesela şu an Yanıp sönüyor. Ortaya getirdiğimde bakın üç tane kalem pille çalışıyor. Bu şekilde de kapatıyorum geri. Böyle arkasına koyduk, çiçeğin arkasına. Orada görünmüyor zaten. Ee, akşam olduğunda böyle çok tatlı bir görüntü oluyor. Ee, sizler de böyle herhangi bir aksesuarınıza böyle ledler takabilirsiniz. Biz bunu Trendyol'dan almıştık arkadaşlar. Burası da makyaj masası. E, makyaj masasını dediğim gibi Ikea'dan almıştım. Ikea'nın parçası hala da var Ikea'da. Almayı düşünen arkadaşlarımız için. E, bu kulpları değiştirdim arkadaşlar. Siyahtı. Aynı bu komodinlerdeki siyah kulplardandı. Bu tarafa geçince, yani hani e, komodinlerimi değiştirmeye karar verince bunların da sadece kulplarını değiştirdim. Buraya makyaj masası e, şeyleri almak istiyorum. Işıkları almak istiyorum. İlerleyen zamanlarda arkada da tam bir priz var. E, tam böyle aydınlık, ferah görünsün. İşte makyaj yaparken, işte bakım yaparken vesaire. Böyle e, abajurlarımı da oradan aldım işte. Hani komodinler gelecek diye. Şimdi onları oradan kaldıracağım. Şimdi burası ebeveyn banyosu. Orayı daha tam olarak toplamadım. O yüzden bugün çekmeyeyim. Biraz temizlik yapılması lazım. Polatlı'dan yeni döndüm çünkü biliyorsunuz. Bugün bütün günümü temizliğe ayırdım ama e, yine de yetiştiremedim. Çünkü bir yandan da düzen yaptım. Artık giyinme dolabının tüm düzenini bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Önce kapaklarını kapatayım. Nasıl olduğunu görün uzaktan. Böyle aralarına şerit geçtirdim. Tamamen dümdüz ayna yaptırmadım. Böyle e, sizlere de fikir olsun arkadaşlar. Şu şerit olayı var ya, e, bunu çok nezihleştirdi bence. Yani e, dümdüz aynadan daha hoş göründü. Komple ayna istedim buraya arkadaşlar. İnanın çok ferahladı oda. Biz ilk geldiğimizde bu oda çok küçükmüş gibi gelmişti gözüme. Neyi sığacak falan dedim. Ama yani eşyalarımızı koyunca bayağı geniş olduğunu fark ettik. Yine komodinlerimi de aynı ölçüleri verdim zaten. Ee, bu şekilde aynalı yaptırdım. Burası komple kapak arkadaşlar. Ee, burada bir kiriş vardı zaten. Daha önceki videolarımdan bakabilirsiniz. Ee, boş evin videosunu çekmiştim daha önce. Bu şekilde veya şuradan, yani her şekilde açabiliyorsunuz ama ortadan açmak daha iyi. Sürgü kapı bu çünkü. Böyle burası bu şekilde böyle ortadan açıyorsunuz arkadaşlar. Ben genelde ortayı kullanıyorum. Kenarları kullanmıyorum. Hani ortadan daha e, kullanışlı oluyor. Aynaların hepsi silinecek. Yani kızımın e, el izleri var. Evet, birazcık el iziyle falan uğraşacağım ama olsun. Şık ve güzel göründü. Yani e, her gün sileceğimiz bir şey değil bence. Burayı e, komple arkadaşlar arkaya kadar e, şey yaptırdım. Mesela yani kullanışlı olsun diye tüm alanı kaplattım. Arka tarafa kışlıklarımı koydum mesela, şu an yaz aylarındayız diye. Hani kışın da yazlıklarımı arkaya koyarım dedim. Hiçbir şekilde e, alanı boşa harcamak istemedim. Burası uzun olan bölge. E, elbiselerimi, uzun tuniklerimi dizdim. Bir de şunu göstereyim size. Eşarplarımı şöyle askılara astım arkadaşlar.
Fikir olsun sizlere de. Bakın bunlar böyle yumuşak süngerli askılar. Ben bunları beşli şekilde A yüz birden almıştım. Ama böyle çeşitli züccaciyelerde falan da satılıyor. Böyle eşarplarımı tek tek buraya iğneledim. Ee, böyle çiftli, üçlü, beşli iğneledim yani öyle söyleyeyim. Öndeki de aynı şekilde. Daha az kırışıyor en azından. Katladığınızda çok fazla kırışıyor veya şu şekilde astığınızda çok fazla kırışıyor. Ama e, mesela şalları mecburen bu şekilde yaptım. Böyle e, katlı şeyler aldım. Ne denir ona? Askılar. Bunlar katlı askı diye geçiyor. Böyle e, askılar aldım. Onları da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şallara yapacak bir şeyim yok. Mecburen kat izi oluyor. Sonra buraların hepsini e, tek tek böyle şey yaptırdım. Çekmece yaptırdım arkadaşlar. Burada iki, burada dört. E, kenardakini de böyle büyük, yüksek şekilde. Sonra şöyle birkaç tanesini göstereyim. Hani özel olmayan çekmecelerimi. Burayı tamamen çantalarımla kapladım. Yani şuraya sığmayan çantaları, boydan sığmayan çantaları buraya e, koydum arkadaşlar. Ve yumuşak olanlar, dik durmayanlar burada. Ee, burada böyle birkaç tane pantolonum var. Daha e, yıkanacak malzemelerim var çünkü. Burada e, yine böyle işte günlük penyelerim, işte eşofmanlarım vesaire bu tarz şeyler var. Burada şallarım var arkadaşlar. E, yemeni şal falan böyle şeyler koydum buraya da. Burası da aksesuar e, kısmı ama aksesuarlarımız tamamen daha olmadı. E, böyle bölüm bölüm yaptıracağız oraya arkadaşlar. Kare kare. Eşimin saatlerini, işte e, uzun kolyelerimi falan koyacağım. En son o kaldı. Onu yapmaya gelecek abi. Böyle raflara e, bluzlarımı falan dizdim. Hani bunlarla bir daha bir daha uğraşmayayım diye. Buraya çantaları dizdim. E, buraya kısa gömlekleri koydum. Buraya günlük uzun gömleklerimi koydum. E, şöyle burası eşimin e, yeri. Gömlekleri, pantolonları falan üst kısma. Kendi pantolonlarımı da alt kısma koydum arkadaşlar. Buraya da böyle e, işte evde giydiğim terlik ve ayakkabıları koydum. Hani ev ayakkabıları diye tabir ettiğimiz şeyler bunlar da. E, şuralara da hurç aldım arkadaşlar. Hurç aldığım sayfa e, Instagram sayfamda mevcut. E, oradan bakabilirsiniz. Hepsini böyle tek düze almak istedim. Buraya da e, kışlık kazak, kalın kazakları koydum. E, kışlık yine böyle kabanlarımızı falan koydum. Hem güzel göründü bakın orada. Mesela e, buraları boş bırakalım, buraya kadar yapalım demişti e, şey, bu dolabı yapan abi. Ben yok dedim. Hani tamamen hepsi raf olsun. Tavana kadar hepsi. Yani bir şekilde değerlendiriyorsunuz. Buraya böyle bir tane ışık taktım arkadaşlar. Bu eski evimde bana e, ev hediyesi gelmişti. Ama o kadar az ışıtıyor ki böyle çok küçük bir alan lazım bu ışık için. Dedim ki ben bunu nerede kullanacağım? Yani e, kullanacak hiçbir yer yok. Yemin ediyorum yıllardır bekledi. Buraya nasipmiş. Buraya o kadar güzel oldu ki kapattığımda, kapıları kapattığımda arkadaşlar şurada bayağı e, bu arada bir kişi giyinecek kadar boşluk kalıyor. Onu da göstereyim size.
Bakın kapattım. Burayı ne kadar güzel ışıtıyor, gördünüz mü? İşte bu şekilde arkadaşlar. Ben e, tamamen buranın değerlenmesini istediğim için komple yaptırdım. E, şuraya kadar yapalım demişti abi mesela. Buradan e, burayı düzleyelim. Buraya böyle küçük küçük kalsın. Yok dedim. E, bu dip taraflarda kullanılsın. Hani ben oraya yazlık kışlık değişimler yaparım. Hiç olmazsa buruşmaz. Burası böyle e, güzel kullanışlı bir alan oldu arkadaşlar. Şurası da dediğim gibi bir kişinin rahatlıkla giyinebileceği bir bölge ama gerek de yok buna. Hani e, zaten yatak odası bölgesi olduğu için istediğimiz tarafa geçirebiliriz. Başka burada detay verebileceğim bir şey kalmadı. Şimdi diğer tarafları gezdireyim sizlere. Şimdi antredeki halılarımı değiştirdim. Böyle eski halılarımı sermiştim. Buraya yeni halılar aldım. Dresuarım ve aynam gelecek birazdan. Buraya böyle dresuar, ayna, puf falan aldım arkadaşlar. Onların hepsini geldiğinde sizlerle paylaşırım. Antrede de güzel değişikliklerim olacak. E, mutfağım şu anda birazcık dağınık. Yine mutfağıma masa gelecek buraya. E, orayı da birazdan toparlarım. E, daha buradaki balkona yine masa seti gelecek. Onu da bekliyorum. Ee, oturma odasını tamamlamadık. Buranın sadece perdeleri geldi. Ee, avizesi yok. Ondan sonra kanepeleri yok. <laughs> Buraya bir ünite gelecek bugün. Şuraya bir ünite tasarladık. Ee, ama bahsettiğim gibi öncelikle arkasını kapatacağız. Bulabilirsek aynı duvar kağıdından yapacağız. Bulamazsak böyle taş duvar desen falan alacağım Koçtaş'tan. Onu yapacağız. Ee, şimdi işte eşyaların gelmesini bekliyorum. Onlar da geldikten sonra e, işlerimi yavaş yavaş toparlayacağım, tamamlayacağım inşallah. Bakalım, bekliyoruz. Geldiğinde zaten çekime devam edeceğim. Şimdi kamyon geldi. Eşyaları tek tek e, apartmana getiriyorlar. Yukarı çıkarıyorlar. Ondan sonra en son eve gelip kuracaklar bakalım. Şöyle biraz manzaramı da göstereyim size. Bu saatlerde evin manzarası gerçekten çok güzel oluyor. Çok seviyorum. Bakın metro gidiyor şuradan. O kadar uzun zaman oldu ki ben metroya binmeyeli. Ee, burada böyle sürekli metronun gelip gittiğini görünce böyle bir mutluluk duyuyorum. Daha e, inşaat halinde olan birkaç bina var burada. Ama çok ses yapmıyorlar Allah'tan. Beni rahatsız etmiyor yani. Şurada da bakın tam şurada e, iki binanın arasından görüyorsunuzdur. Alışveriş için yerler var. Bayağı yakın, beş yüz metre kadar uzakta bana. Ee, yan tarafta da buradan görünmüyor ama şu binanın hemen sağında da BİM var. Ee, şurada A yüz bir var arkadaşlar. Çok yakınımda yine. Bakın A yüz bir tabelasını görmüşsünüzdür. Zaten BİM ve A yüz bir varsa alışveriş işi tamamdır değil mi? <laughs> Burada e, paketlerin bir kısmı, bir kısmı balkonda, e, bir kısmı da kapının önünde. Şöyle masam bu şekilde arkadaşlar. Böyle yuvarlak masa tercih ettim. Daha düzenlemedim. Öylesine koyuverdim. E, şu kapıdan giriş alanını kapatmamak için yuvarlak tercih ettim. Biraz daha dibe çekebilirim bunu. E, ortada da kocaman bir alanım kalıyor zaten. Burası da benim için yeterli. Yuvarlak masanın çapını da yüz santim yaptırdım. yüz santim bizim için yeterli. E, açılır kapanır istemedim. Çünkü şu ortada böyle bir çizgi oluyor açılır kapanır olunca ve hiç hoşuma gitmiyor o durum. E, bugün yatak başlığım ve komodinlerimi yerleştiremeyeceğim. Orayı da hazırlamıştım ama e, renklerini istediğim gibi yapmamışlar. Tekrar boyaya gönderdik. Ben lake istemiştim ama onlar e, krem ve eskitme yapmışlar. Buradaki ünitem gibi, üniteyi de gösteririm birazdan. Üniteyi çok beğendim. E, buraya arkadaşlar bahsettiğim o dresuar, saat ve ayna dörtlüsü. E, böyle bir dizayn yaptım buraya da. Bu tarz puf ve aynayı e, çok uzun zamandır hayal ediyordum zaten. Bu şekilde böyle e, beyaz ve gri tercih ettim. Oymalı bir model bu da. Salonumun parçaları da geldi. Şimdi onları da yerleştireceğim. Her yerde bardaklar var. E, gelen arkadaşlarımıza, monte eden arkadaşlarımıza limonata ikram ettim çünkü. Bu da dresuar arkadaşlar. Üstüne e, saat aldım bunun. Aynı renk yaptırdım. Şöyle hafif gümüşler verdik. E, kenarlarına bakın şöyle. Böyle yapalım dedim ki bunlarla uyum sağlasın. E, benim yerler tamamen siyah e, bir hani mermer deseni olduğu için ben böyle beyaz ve gri ile kombinleyeyim dedim. Bir de buradaki dresörün üstüne şah küpler boyayacağım. Kendime siyah e, gümüş detaylı şah küpler boyayacağım. E, böyle ortaya ya da işte kenara koyabilirim. Sonra şu köşeye de böyle uzun bir vazo, gümüş bir vazo. İçine de işte beyaz çiçekler hayal ediyorum. Buraya çok yakışacağını düşünüyorum. Antreyi bu şekilde tamamlamış olacağım. Ee, acaba diyorum hani bir lambader mi olsa yoksa buraya vazo mu olsa? Ama sanki vazo daha iyi duracak gibi. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Ee, burası işte mutfak kısmının şöyle kapıdan görünüşü. Burayı daha düzenleyeceğim. Perdelerimi de yaptırdım. Perdelerimi yandan yaptırdım çünkü e, tek tarafı toplama şeklinde yaptım mutfağı. E, buradan sürekli balkona girilip çıkıldığı için hani böyle yaparsak daha iyi olacak. Yoksa sürekli e, leke olacak diye düşündüm. Bu şekilde yaptırdım. Dışarıya da storlar yaptırdık cam balkona.
Ünitemi de göstereyim size. Daha burada e, işte koltuklar gelecek buraya. Koltuk olayımızı yapmadık. Sadece perdeler tamamlandı. E, koltuklarıma göre seçtim zaten bu rengi de. Üniteme bayıldım. Ünitemi çok beğendim. Gerçekten işçilik mükemmel olmuş yine. E, daha önce salon eşyalarımı da ben buraya yaptırmıştım ve çok memnun kalmıştım. Yine gerçekten işinin hakkını vermiş Veysel Usta. Şöyle göstereyim sizlere de arkadaşlar. Bunu tam montelememişler. Şuradan biraz vidanın sıkılması lazım. Evet, böyle. Bu da aynı şekilde bir çekmece. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Buraya da sadece bir e, televizyon koyacağım. Yani belki ufacık bir aksesuar. Ben, yani gerek bile yok gerçekten. E, üzerine de işte heh, şu arkayı söyleyeyim. Şu arkayı gördüğünüz şu kiriş var ya, onu böyle kapatacağız arkadaşlar. Büyük ihtimalle alçıpanla yaparız veya kontraplakla. Eğer bulabilirsek e, bu duvar kağıdının e, aynısını hani uygulatacağız. Ama bulamazsak şayet buraya böyle taş duvar yapmayı düşünüyorum. E, kapattıktan sonra böyle Ikea'da e, pardon Koçtaş'ta Tekzen'de falan satılıyor böyle metrelik e, taş duvar deseni. Böyle gerçekten kabartmalı şekilde. Buraya öyle bir şey düşünüyorum. Daha o da yapılacak. Yani eksikler böyle yavaş yavaş tamamlanıyor arkadaşlar. Videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Ee, sizlere veda edeyim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün sadece e, yatak başlığı ve komodinleri yerleştiremeyeceğim ama en azından antre hallolmuş oldu. Buna bile e, sevindim. İnşallah oturma odası da önümüzdeki hafta içi tamamlanır bakalım. Yavaş yavaş bütün eksiklerimizi gidermeye çalışıyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.